Şimdi amacımız birazcık erzak merzak alalım. Şunları da alayım. Bunların hepsini eriteceğim bu arada. Hepsini eriteceğim. At ver hocam. Atın yok mu hocam? Sen ciddi olamazsın. Kocaman köyde at yok. Bak şimdi bak. Abi şimdi hangi tarafla savaşırsam savaşayım. Benim gönlüm kuzeye saldırmamızdan yana. Ama kuzey itler de olursa bir şey demem. Yani ya şu kale ya şu kale ya da Maize. Maize biraz abartı kaçabilir. Alacağız. Bu bölüm belki krallıkla ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir. Tabii şimdi hedefler de büyük olduğu için bizim ne yapmamız lazım? Demircilikten hemen para kasmamız lazım. Hemen buradan bir at var mı hocam sizde? Ver yük beygirlerini ver. Keresteleri de ver. Şu pugiolarını da ver. Bize niye para lazım? Çünkü krallığımızı ilan ettiğimizde direkt bize savaş açacaklar. Bir paralı askere, paralı askerlik yapan klanlara ihtiyacımız olabilir. O ihtiyaç da yoğun bir para şeyi sunabilir. Kimi açıyoruz? Kuzey İmparatorluğu abi, işte bu. İşte bu, evet. Evet. Şu anda Amprella'yı almaya gelebilirler. Tam olarak ordum hazır olmadığı için bir de onun şeyini yaşıyorum şu anda. Abi Amprella'yı hemen hemen kuşatmaya gelmeyin Kuzey. Çünkü asker topladığınızda ilk işi o olabilir. Aa, Sestedayım Kalesi. Vay be. Ha bak Melion Kalesi'ni kuşatıyorlar. Melion Kalesi neredeymiş? Bu bizim için önemli bir şey. Ha bak adamlar biraz daha bu taraftan gitmeyi tercih ediyor olabilir. Sestedayım Kalesi bana hala iyi asker veriyor. Unutmadılar o barış dolu mutlu günleri. Deli gibi vallahi iki dolaştım 102 askerim oldu ha. Hem de boş adamlar da değil yani, 3-4 tane sağlam savaş görseler elit kıvamına gelirler yani. Benim tabii hemen bizim şeylere, yoldaşlara bir ordu oluşturmam lazım ki onları yanıma çağırdığımda onlardan nüfus kaybetmeyeyim. Bunlar porosum almaya gidiyor abi, kolay gelsin. Ben hatta şu tarafa gideyim bak. Şuralarda o civarlarda benimkilere asker birlik oluşturayım benim yoldaşlara da. Of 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 of. İşte bu, işte bu. Okçu sayım fazla. Bu iyi. Askerlerim çok levelli yüksek olmadığı için en azından bir okçu taktiğiyle bir şeyler deneyebilirim diyeceğim. Daha bir okçu da abarttık ha. 52 piyade, 50 okçu. Ulan içimizde Aseraylar kale almış be. Bizimkiler böyle bir kale almış olsaydı kesin bana verirlerdi ha düşmanın ortasında. Abi Poros ele geçirildi, seçim başladı. Güzel başlasın. Bak tahmin ediyorum İngiltere verecekler abi. Abi şurada hemen benim birliklerime geleyim. Kimsesiz Gerin birliği varmış. Gezgin Bay ve Nadea. Nerede kalıyordunuz bilmiyorum ama birliğinizi oluşturun, hemen buraya gelin. Abi Poros'u kime veriyorlar? Doratila mı? Vallahi seni ilk kez duydum kral. Ne İngiltere var ortada, ne Temion var, ne Sichanis var. Enteresan bir seçim. Ben de Doratia kardeşimize vereyim. Hah, benimkiler şurada takılıyor herhalde ya. Bak kim var burada? Gezgin Barışa ve Nadea buradaymış. Kimsesiz yer yok abi. Kimsesiz yer bir yerde orduya mı girdin lan? Kimsesiz yer başka bir orduya girmiş. 91 kişi. Kimsesiz yer bayağıdır hayatta. O yüzden onun ordusu iyi olabilir. Aa abi Lokana Kalesi'ni aldılar ya. Bizimkiler aldı yani. Abi çok güzel almış olmamız da şu Kallinia'ya verecekler. Ben burayı benim almam lazımdı abi. Bana verin lan. Asela'ya veriyorlar. Beni de adayı gösteren vardı. Kendime böyle 200-300 basabiliyor muyum? Bir de bastığım anda bir de iptal etmiyor yok değil mi herhalde? Ya buna sağlam bir şey var abi. 100, 160, 180, 200 şey var burada ya. Ah be, Lokana Kalesi gitti. Abi biz şu an kuzeye göre bayağı güçlü bir konumdayız. Benim de ordum birazcık daha tamam gibi. Yani Lokana kötü oldu da orasının gitmesi. Ama şöyle iyi oldu abi. Ben şimdi buradan ayrıldığımda Güney bana savaş ilan edecek ya. Yani Myzea bende olursa şu Jogurs ve Lokana'nın alınması gerekecek. O yüzden hemen arkada Lokana zaten yalnız kaldığı için orayı direkt alabilirim yani. Evet hocam 422 nüfusum var. Mayze'nin savunucusu kaç? İçeriden Gıyoptur Miyoptur bir tane adam var. Abi Mayze'nin savunucusu 500 kişi falan var. Benim burayı almam lazım hocam. Benim burayı almam lazım. Benim ordu çok elit bir ordu değil. Ama kimsesiz yer. Abi başka bir ordu da olma, kimsesiz yer. Buraya gel. Bak Gezgin Barış'ım nasıl hemen şey yapmış. Geleyim diyor sana. Nadia sen de mi? Ha, sen daha büyümemişsin Nadia. Nadia nasıl büyümez ya? Yılların Nadia'sı. Oğlum Gıyoptur. Gıyoptur'u bir yapıştırsan. Yapış yapış yapış. Güzel. Askerlerime level lazım da yavrucuğum. Kusura bakma. Abi nasıl açtık ya. Neyse bizimkiler de zaten çer çöp. Şimdi yoğun bir piyade savaşı olacak gibi. Biz bayağı bir üstünüz yani. Şey olarak kağıt üzerinde.
Soldier! Forward!
Abi burası tam savunacağımız yer biliyor musun?
Move! Move! Move it! Move!
Cavalry'nin de bu kadar fazla olması bizde atlının iyi. Yani savaşı oraya çekebilirsek çok iyi olur. Daha yakına bir yere çekebileceğimiz bir yer var mı? Oğlum siz burada mıydınız lan? Vay ruh hastalarına bak. Aha gel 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 gel. İmparatorluk süvarisini hemen haşırt. Abim piyadeler neredesiniz be gülüm? Ok atıyorlar bak bize.
Infantry forward! Arch! Move! Foot charge! Charge!
Saldırın. Abi güzel güzel. Şurayı kes. Kaldı mı adamlar? Oğlum ne kadar da kolay bir zaferdi be. 9 kişi kaybetmişiz ama olsun. Hadi git lan hadi git, zaten sersefil hale düşmüşsünüz. Abi var ya bu savaşta istediğim yükseltmelerin çoğunu aldım. Çoğunu aldım ben yani birazcık da asker toplayabilirim. O zaman belki ordu dağılmış olur. Hemen barış yapmayız herhalde diye düşünüyorum yani. Abi ne olmuş bizimkiler? Hala kimsesiz gel bir orduda. Ya Barışa'yla Nadia'yı çağırayım bari de. Onlar şimdiden yanımda bulunsun yani. Sonra başka bir orduya morduya girerler, bir de onları beklemeyelim. Hem de tutsak düşmezler, en azından ben yanlarında onların koruyucusu olurum. Abi Lycron ele geçirildi. Oğlum şuraya bak. Güney'e ne oldu bir anda lan? Ben Güney'in en zayıf anında Güney'den çıkacaktım. Güney çok güçlendi yani. Lycron'un sahibi için oy verelim. Aboltos gelmiş. Temion gelmiş. Abolitos. Ragea sana vermiş. Sen kendine vermişsin. Temion'a da Schanis ve Justina vermiş. Asela sana daha yeni kale vermedik mi kızım? Sen de bokunu çıkarma yani.
Abilatos kardeş sana ben 20 verdim, al bakalım. Ragaya seni istiyorsa bir bildiği vardır. Tamam mıyız hocalar? Şimdi Lycron'u aldık adamlardan, Porus'u aldık. Yani bunların barış ilan etme isteği çok yakındır. O yüzden hiç zaman kaybetmeden bir ordu toplayalım da şuraya girişelim artık. Şimdi hocam kimsesiz yer yok galiba hala. Gel gel. Gelin doluşun. 230 veriyorum. Ha bir gün 7 saat diyor. Mesafeye bak, 2 gün diyor. 12 saatler var, 1 günler var, 2 gün var. Neyse gelirsiniz ya, gelirsiniz. 2 gün beklerim ben sizi burada. Myzea kuşatmasına hepinizi dahil ederim. Asela seni de mi almıştım ya? Seni almamıştım. Tamamdır hocam. Şöyle bir doluşalım doluşalım. 498 savunucusu kalmış. Adamlar şu an zaten kötü bir durumdalar. Fidyeler geliyor. Salmıyorum kardeşim kimseyi ben. Salmıyorum. Ordu bütünlüğüm 69 şu anda. Ordu büyüklüğünden eksi 13 yiyorum ya. Abi herkes katıldı mı? Katılın hadi ya. Daha var ya gelmeyen bir sürü kişi. Siçenis falan da geldi. Beklenen değişiklik 14 diyor. Tamamdır hocam. Şu alttaki de gelsin, ben girişeyim bari. Öbürü yetişir zaten. Şimdi kenti kuşat abi. Kenti kuşat. Kenti kuşatıyoruz. Yoğun bir 1233 kişilik bir kuvvetimiz var. Ne olmuş, benim liderliğim gelişmiş. Dur hemen. Savaşlarda nam kazanımını %50 arttır. Birliğe alınan askerler 200 tecrübe puanı bonusuyla başlar. Ne diyor bak, senin komutan altındaki diyor 3. seviye üstü askerler düşük moral nedeniyle geri çekilmeyi göz ardı eder. Haydut olmayan tutsaklar %30 daha hızlı dönüşür abi. Geri çekilme yok. Hocam kuşatma kampı kuruluyor değil mi? Şimdi burada neyi bekliyoruz biz? Ha, buralara bir şey mi kurabiliyorum ben? Şu araba değildi neydi? Ha şundan kur. Buraya da ne bileyim mancınık kur. Mancınık uzun mu sürüyor kurulması? Ondan kurdum, mancınık kuruluyor. Abi Hüsnü Falk asileri masileri. Tamam, mancınık kuruldu muydu dalıyoruz abi. Abi kurdurtmuyorlar ama. Saldırıya önderlik edeyim lan o zaman. Bilmediğimiz konulara girişmeyelim. Evet abi otomatik yerleştireceğim. Ben bilmediğim için otomatik yerleşsin yani. Ve yani bilgisayar ağlayabilir bu arada, bilgisayar ağlayabilir. Bakalım kalemize şöyle bakıyoruz, şehrimize. Yani almak kolay değil burayı tabi. Almak kolay olmayacak. Şu taraflar tamamdır. Bu ne? Bir şey kurabiliyor muyuz? Beklemem mi gerekiyor kurmamız? Neyse başlayalım. Hadi bakayım koçlar. Haydi hafif bir üstünlüğümüz var. Oo, bir şeyler fırlatıyoruz. Abi isabetli falan atıyorsunuz siz, ne diyorsun? Ben kullanabilir miyim hocam? Kullanırım tabi lan. Lordunuzum ben siz. Sal bana, sal bana. La beni sıkıştırdın şu. Bana sal ha. At hadi. Atsanız oğlum. Bozuk lan bu, siz kullanın bunu. Ha böyle mi yapıyorsun? Götürüyorum vallahi ağırmış. Abi tam orayı vurmamız lazım. Oo hocam biz kendi adamlarımızı vurduk lan. Yükle lan köpek, daha yeni neredeydi? Şu yükseklikten vurur muyuz? Oğlum nereye atıyorsunuz lan? Kendi şeylerimizi vuruyoruz ya. Ben bunu kullan. Allah siz kullanın, ben beceremedim. Koçlar biz bayağı şu anda yani şey oluyoruz ya. Askeri kayıp veriyoruz ama böyle olmaz bu iş ya. Çabuk merdivenleri mi neyi dayıyorsanız dayayın bir şeyler. Sadece kapıdan mı girebiliyoruz? Yok mu merdiven? Koçlarım dayanın, koçlarım dayanın. Hah bak şurada merdivenler var bak. Ortadan girip sıkışmayın da abi, beni de vurmayın artık.
Ulan öleceğim, ulan öleceğim ya. Abim şu merdiveni bir çıkarın artık da ha. Ya aptal gibi kaybettirecekler bize savaşı ya. Hele benim ölümüm çok kötü olur. Hayır merdiven bak, soldaki merdiveni kullanmıyorsunuz bak görüyorum. Lan mancınık. Dikkatli at. Yapıştırın yapıştırın, ortadan da mı girdiniz? Oradan da giriyorsunuz. Çok güzel. Şuradan da giriyorsunuz. Kapı kırıldı mı kapı? Kapıyı umursamamış bizimkiler. Ben piyadeleri oradan çekince. Abi buradaki durum burada fena değil, bir ilerleme var. Öbür taraf daha iyi. Ya ben ne alaka be hocam ya. Devam devam devam, saldırıya devam, çıkmaya devam, çıkmaya. Bak ya. Çekilin lan. Çekil kenara. Çekil. Bir tane şey yapamadınız ya. Abi yapıştırın yapıştırın, geliyorum ben. İçeriye dal, içeriye sıkıştır adamları. İçekli oraya lan, bunlar bizim adam değil mi? La arada bak vallahi bana vuruyorlar bak. Dar alandayız, dar alanda. Oğlum çekilin lan, nefes alamıyorum. Ha biz niye milis okçularına falan ölüyoruz ya şu anda? Ver kılıcımı ver bana, adaleti ver de dağıtayım adaleti ya. Bir canım var diye de şey yapamıyorum. Allah ben nereye öldüm lan ben? Arbaletçi vurdu beni ya. Ben şurada ne yaşandığını tam olarak görebilir miyim ya? Tamam tamam, bizim destek kuvvetler daha geliyor. Daha bak bu daha buradaki salaklar var abi. Çıkmadıkları için. Bak şu taraf nasıl? Nasıl çıkmış? Adamlar iki kişi çıkmak için neler yapıyorlar. Buraya da çıkmayın vallahi, burada yalan ederler adamı. Ya şunlar bir çıkın be kardeşim ya. Bir çıkın be. Çık ya abi. Allah'tan burada bir direniş yok neredeyse de. Mesela bu adamı niye saldınız? Umursamadan yanından geçtiniz. Adam merdiveni itekliyor bak. Ha, paşam o zaten boş merdiven bu arada. Çıkmaya çalışanlar salak. Engellemeye çalışanlar salak. Ha merdiven yeniden koyulunca çıkacaksınız mı? Yok abi iyice mala bağladılar. Saracağım ya, merak etme abi. Uf, fena kasıyor. Fena kasıyor da bizim destek geliyor herhalde arada. Abi sonradan bir kazanmaya başladık. Ben bir ilerlemeye çalışıyorum şu an. Dayan bilgisayar dayan. Abi şu kalkanlı ekip var ya, bunlar bize zor anlar yaşatabilir ya. Abi şunları nasıl keseceğiz ben onu düşünüyorum ya. Ya ciddi olamazsınız abi. Hala buradasınız. La siz ne yapıyorsunuz oğlum? Lan bak manyak olmayın bak oğlum. Bak zırhlı mırhlı adamlarsınız siz. Çıkın. Merdiven kullanılıyor mu ya? Şunu görmek istiyorum. Adamlar sonunda kaybediyor herhalde. Abi yani var ya 330 kayıp verdik. Hem de fena bir kayıp verdik. Kalenin içindeki son şeylere de asker gönderelim bakalım. Evet abi iyi aldık burayı. İyi aldık. Mayze ele geçirildi. Merhamet gösteriyorum lan tabii. Evet abi burada bir süre bekliyorum ben. Yani ordu zaten. Ordu burada bekleyip bir kendine gelsinler. Dağılırlar zaten birazdan da. Yani herhalde bana vereceksiniz artık yani. Yoğun çabalarım ve güçlü liderliğim sayesinde. Abi Siçanis'e veriyorlar ya. Lan nasıl Siçanis'e lan? Oğlum burayı ben aldım lan. Çıkmam lan. Çıkmıyorum lan kaleden. Neyse Siçanis al bakalım. Bu olmadı hocam.
Bu olmadı. Yani benim yoğun emeklerimle bak klanlara, Ego'nun 7 klanı var, 2 tımarı var abi. La illa abi herkesin tımarı var ya. Herkesin tımarı var. Bu şehir benim olmalıydı zaten. Bu olmadı hocam. Yani bize bir şeyin verilmesi lazımdı. O yüzden ben bana daha böyle yakın olan neresi olabilir lan? Vallahi şu kaleye orduyu sürüyorum. Abi dağılıyor herkes. Çıktılar. Herkes çıktı. Bizim nüfuslar sıçan ise yaradı yani hocam. Bizim nüfuslar sıçan ise yaradı. Kuzey İmparatorluğu'yla barış yap diyor ya. Her gün 1780 alırız tabi. Adamlar hayvan gibi. Şehirlerini aldım lan adamların. Abi şuna bak, Güney neydin lan? Sen neydin, ne oldun? Şu anda bak milletin ta nerelere aldın yani şu anda ya. Kuzeydi buranın her tarafına hakimi. Kabul edilebilir gibi değil ya. Bari şu Lokana Kalesi'ni alak. Neyse Kuzeyitlerle savaşırsak en azından Epinosa Kalesi'ni alabiliriz ya. Abi biz biriyle savaşta mıyız şu anda ya? Hüsnü Falk asileriyle savaştayız diye ordu mu kuruyorsunuz siz? Oo, demirciliğim yine gelişmiş. Kontrolü KTR anında bir arttırır. Gücü bir arttırır diyor. Bunlar kontrollü demirci, zinde demirci. Zinde olalım biz. Zinde bir demirci olalım. Ulan güneyden ayrılacağım. Güneye Mayze'yi kazandırdım ya. Adamları daha da güçlendirdim yani. Aha abi. Şanslı Sivur diye biri gelmiş. Bu adamın da taktik becerisi falan gayet iyi. Şanslı Sivur. Omor'da gözükmüşsün, seni alacağım. Omor'a gidelim. Omor'a gidelim, ben seni alayım. Omor da ta neredeymiş ya. Adam Rota'ya gitmiş ya. Ta benim geldiğim yere gitmiş. Kutsal majesteleri için oy verme. Ne diyor abi? Hükümdar yarı ilah kabul edilir ve onun huzurunda uygulanan belirli ritüeller otoritesini arttırır. Yönetici klan günde 3 nüfus kazanır. Yönetici olmayan klanlar günde yarım nüfus kaybeder. Ben bunu niye kabul edeyim lan? Abi sadece Ragea ve Justin kabul ediyor. Ben buna 150'ye bir bassam bu kaybeder ha. Yok ben bunu kabul etmiyorum hocam. Ben 60 verdim. Nasıl destekliyorsunuz ya? Abi ben çıkarım ha bak bu klandan. Böyle saçma bir kural mı olur lan? Neyse bu kural geçti yani şimdi değil mi? Politikalara bakalım. Kutsal majesteleri geçmiş. Yok oğlum ben bunu desteklemem. Ben hayır verdiğimde normalde benim kazanmam lazım da. Bu nasıl kazandı? Dur bakayım, Kuzeyitlerle destek %11'miş Kuzeyitler'e karşı. Abi batıya destek atmış ya. Batıya savaş ilan edecekler herhalde. Şanslı Sivur da burada. Hadi bakalım şanslı Sivur. Senin hikayen neymiş? Esenlikler olsun yabancı. Abi babası iyi bir savaşçıymış ama sonra sakatlanmış. Sakatlanınca da işte eve bakma görevi buna kalmış. Yoksa diyor bizim eve altınlar gelirdi, köleler möleler olurdu diyor. Sonra diyor uzak diyarlara yelken açmaya karar verdim ama bunun için param yoktu diyor. İşte toprakları satıp da ailemin rızkını bunu harcamak istemedim diyor. Şimdi para kazanıp uzak diyarlara yelken açacağım, gümüşler ve köleler getireceğim diyor. Sen kötü niyetli bir insansın, tamam mı? Evet, başkalarının emeklerini yağmalama niyetinde olan bir adamın sahte tavırları var sende. Aşağılık. Her halükarda eğer savaşçıların cömert ve onurlu liderini tanıyorsan ona peşinden gelecek benden daha cesur bir savaşçı bulamayacağını söyle. Ya kardeş konuşma gel ya. Sen sadece bir amaca hizmet edecek bir adamsın. Şimdi bir de sana mı para harcayacağız lan şanslı Sivur. At bile binemiyorsun lan.
Şöyle atı vereyim sana, ne yapalım. Sana kardeş, sana şöyle uzun bir kılıç vermek istiyorum. Ondan sonra bir tane de katafrat kargısı veriyorum tabi. Sana bir adet kalkan canım yuvarlağından. Aga sana 38 zırh veren şu kaskı vereyim, tamam mı? Şundan vereyim bir tane. Aa burada güzel zırh mı yok? Sana 533 mü vereceğiz lan zırh için? Neyse zırhını birazdan buluruz. Şöyle sağlam bir kolluk bak. Sağlam kolluk, sağlam. Sağlam da bir bacaklık verdim sana. Sadece zırhın kaldı. Sana da yine hayvan gibi para ödedik ha. Neyse bunlar hep geleceğe yatırım. Abi Gezgin Barışan'ın birliği haydutlar tarafından saldırıya uğramış. Evet hocam burada var. 108K'lık şu zincirli lejyon. Bizimkiler hep bundan veriyorum herhalde ben. Ulan ben de miğfer varmış da bu 26 veriyormuş bu miğfer ya. Atmışsın ağzına. Tamamdır kardeş sen hazırsın. Gezgin Barış'a yine saldırıya uğradı ya. Gezgin Barış'a ele geçirildi. Abi biz şu an kiminle savaştayız ki? Kimseyle savaşta değiliz lan. Bu salak nasıl esir düşüyor millete? Abi Batı'ya olan destek %82'ye çıkmış savaş ilanına. Batı'yla savaş o kadar yakın ki. Ben Kuzey Hitleri istiyordum ama. Hey be ordumuz 182 kişi oldu, tekrar fullendik. Yok hocam fullendik de. Adam gibi bir savaşa girsek de ben bir yer alıpsam böyle bir sonra bir kaçsam. Ya da şöyle mesela Batı ile savaşa girdiklerinde o an Kuzeyitler de savaş ilan etsin bizimkilere. Ondan sonra ben çıkayım. Çünkü bayağı güçlendi ya Güney. Batı ile savaşıp şu tarafa da gitmeye çalışıyorlar ya. Mayze seni ben aldım lan. Seni ben aldım, seni başkasına verdiler lan. Abi yok, kimseye savaş ilan etmiyor bizimkiler ya. Kuzeyitlere bir savaş ben mi illa şey yapacağım, nüfusumu kullanacağım kardeşim. Kuzeyitlere destek 60 abi. Destek 66 diyor. Abi ne yapabilirim biliyor musun? Kuzeyitlere 100 harcayıp buraya savaş ilan ettirebilirim. Ondan sonra Epinosa Kalesi'ni alabilirim. Epinosa Kalesi'ni bana verirler. Batı'yla da %100 diyorlar. Demek ki Batı'yla bir kızışma durumu var. Yani biz Kuzeyitlere savaş açtığımızda Batı da arkamızdan bizi açabilir. Kuzey de tekrar topraklarını almak için savaş açarsa o zaman muazzam olur, ben ayrılırım direkt. Ben direkt ayrılırım abi. O yüzden harca ya, 100 nedir ki abi? Burada kale alıyorlar. Ben zaten her savaşta 5 kale alıyorlar. Ben hepsinde 20-20 basıyorum yani. Teklif ettim abi. 57'ye 43. Ragea yapmayalım diyor bak. Ragea, Sichanis, Asela. Ama burada adam gibi adamlar var. Justina Baranor, Doratila, Jona Aboltos kardeşim. Benden de tekrar bir 20 çalışır. Savaş ilan edilir. Daha güçlüyüz şu anda. Şimdi abi o taraflara da o abi Kuzeyitler de şeydi bu arada ya. Savaştı mıydı yani, kesen abilerdi yanlış hatırlamıyorsam. Bak bak Monçuk. Monçuk'un 166 kişilik ordusu var abi. Yapıştırsam mı? Bende ne var? 45 süvari, 76 piyade, 62 menzilli. Abi Monçuk'un kelleyi almadım mı peki? <laughs> Monçuk'un. Yani almadım. Kuzeyitleri durduk yere kendimi düşman edemem. Abi bir şey oldum şu anda. Ama yapmayacağım. Epinosa Kalesi'ni alacağım. Bizim amacımız krallık kurmak. Ya Monçuk'u her zaman döveriz. Hatta bak şöyle bir krallıklara bakmak istiyorum. Aserayların lideri Unkit'miş. Batanya'nın lideri Kaladok var. Batı'nın lideri bak Nemos olmuş abi. Bunu geçen görmüştüm gezinirken. Nemos olmuş. Niye Nemos olmuş peki? Bu acı haberi almak istemiyorum. Çünkü Komnos klanından Garius ölmüş abi. Garius 55 yaşında 1096 yılında yaşından doğal nedenlerden ölmüş abi Garius. Vallahi cenazene gelemedik, kusura bakma, niye gelemedik bilmiyorum. Ben büyük ihtimalle o sırada esirimdir. En son 310 gün önce Potamis yakınlarında görüldü.
Evet yani aslında bana da düşebilirdi krallık. Ben de sonuçta prensesle evli olduğum için ama neyse şimdi bir şey demek istemiyorum burada. Garius. Ah be Garius. Güney'in lideri Ragea. Kuzeyitler Monç. Bak Kuzey'in lideri de değişmiş abi. Burada da Lukon 66 yaşında doğal nedenlerden ölmüş. O da en son 1033 gün önce görülmüş abi. Reis ölülü çok olmuş. Sturgiyalılarınki duruyor. Derthert duruyor. Vay be. Vay be. Kimlerle konuşuyorduk şimdi öldüler. Ne hallere düştüler. Ben Kuzeyitlere savaş açtım oradaki kaleyi alayım diye şuradaki kaleye kaptırabiliriz yani abi. Öyle de bir durum var. Burada Monçuk ordu topluyor. Orduyu topluyor, kesin şuraya gelecek abi. Dibindeki kale adam sonuçta almak ister yani. Ben hemen Gezgin Barış'a serbest kaldın mı sen yavrum? Kalmadın değil mi? Bir birlik daha oluşturmak istiyorum. Ha Gezgin Barış'ı oluşturabiliyoruz mu? Oluş. Yani Nadaya'mı da alacağım yanıma. Ama alamıyorum şimdi. 110 kişilik ordusunu toplamış yani. Pabastan'da kalıyor kendisi ama. Abi Saitores Kalesi'ne bu arada hemen Saitores Kalesi otomatik olarak şey toplayabil abi sen. Birlik topla çünkü sana gelecekler. Senin askere ihtiyacın var. Abi bak Monçuk orada bir şeyler topluyor bak. Abi bu nereye gidiyor? Aman diyeyim hocam. Aman hocam bak gelme. Amprela'yı mı kuşatıyorsun? Sen nereye kuşatıyorsun lan köpek? Sen kim? Kuşatma Amprela kim? Amprela'nın savunanlarına baksana abi 289. Amprela sen de asker topla yavrum. Ben de bizim manyaklar orduya girmediyse onları çağırayım diyecektim. Kimsesiz yer girmiş. Nadea da girmiş. Gezgin Barış'a yeni oluşturduk. O da asker bulamamış kendine. Şimdi Amprela'ya geliyorlar hocam. Yani geliyorlar. Elimizdekinden olacağız. Elimizdekinden olacağız. Burada bir süre bekliyorum. Kuşatmaya alındık evet. Abi kuşatmaya alındık. Savunmaya katılma. Hemen başlayacak mısınız? Nasıl ya? Oğlum önceden bir kuşatma süresi falan oluyordu. Birileri geliyordu yanımıza ya. Birileri gelsin yardıma. Acil. Hocam bak bu şehir düşerse Kuzeyitler kazanır bizi. Yenerler. Amprela'yı savunmaya geliyor. Ragea gel. Aseraylardan Unkit İmparator'la savaş. Ragea gel bak. Ragea vazgeçme gel. Abi nasıl saldırıya geçtiniz hemen ya? İnsan bir iki dakika bekler be kardeşim be. Perişan olduk mu yani krallığımızı kuramadan? He? Okum yok ki benim abi. Ben şimdi şeyde bekleyeceğim yani. Kuşatma silahlarını kullanayım bari. Var mı bizim kalede öyle bir silah? Ya hiç uğraşmayacaktım abi. İlan edecektim krallığımı, geçecektim ya. Abi ne durumdayız şu anda? Bunlar ne? Ha, biz savunuyoruz. Buradan saldırıyorlar. Ya olmadı bu hocam. Bu olmadı cidden ya. Hiç olacak iş değil. Nasıl yukarı çıkıyoruz lan? Kuşatma silahlarını bana bırak. Dayanamam bak. Buranın alınmasına, tutsak düşmeye dayanamam. Abi hiç savaşa girmeyip dışında beklesem daha iyiydi be. Lan oğlum bizim mancınımız şeyimiz nerede lan? Ok neyin bir şey yok mu? Ha sal lan şunu. Abi vuramıyoruz. Makine nasıl çalışıyor? Bak şuradan bir deneyeyim. Şu adamı şöyle vurabiliyor muyum? Oo bayağı üstüne gidiyor ya, attım mıydı? Vallahi makineyi bilenin eline vermek lazım ama. Abi adamlar paso öldürüyor bu arada bizi hocam. Aha. Aha. Lan oğlum oraya dönmüyor mu lan makine? Neyse ben oraya gidiyorum. Makineyi bir alsın hemen. Ya da adamlar gelirse savunsam mı diyecektim de neyse şuraya gideyim ya. Korkmayın koçlarım, korkmayın, savunun. Geliyor Romfalyalı, geliyor Romfalyalı. İçeri aldırmayın, içeri aldırmayın içeri.
Abi öldük, şaka mısın ya? Sar abi sar ya. Hiç vallahi uğraşamam ya. Yeminle var ya. Boktan bir şekilde durduk yere elimizdeki şehrimiz gidiyor ya. Ulan azıcık adam vur lan, surdasınız lan, surdasınız, surda. Surdasınız siz nasıl? Lan adam asker kaybetmemiş. Lan yazıklar olsun. Yazıklar olsun ya. Ulan kendi şehrimde tutsak düştüm lan. Lan Ragia neredesin lan? Vallahi olacak işte. Abi bu kadar da hızlı saldırıya geçiyorlar mıydı ya? Ben önceden başlarında bekliyordum bunların. Ordu toplayıp saldırıyordum.